Selamun aleyküm değerli hanımlar, kıymetli arkadaşlar. Allah'ın selamı, rahmeti, feyiz ve bereketi üzerimize olsun. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alemin. Esselatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Evet kıymetli hanımlar, bu bölümümüzde de inşallah murakabe konusuna devam edeceğiz. En son Hazreti Ömer bin Hattab radıyallahu anh'ın e, rivayet ettiği bir hadisi şerifi okumuştuk sizlerle beraber. Cebrail aleyhisselamın e, Peygamber Efendimizin e, bulunduğu meclise gelip orada onlara İslam'la, iman ile ilgili sorular sorması, cevaplarını alması ve ihsan konusunun tanımını yapmasıyla ilgili bir hadisi şerifti. Kaldığımız yerden hadislerimizi okumaya devam edelim inşallah. Ebu Zer Cündüp bin Cünade ve Ebu Abdurrahman Muaz bin Cebel radıyallahu anh'ten rivayet edildiğine göre Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Nerede olursan ol Allah'tan kork. Kötülük yaparsan peşinden hemen iyilik yap ki kötülüğü silip götürsün. İnsanlara karşı güzel ahlakla davran. Hadis-i şerifimizde her nerede olursak olalım sürekli Allah-u Teala'nın bizi gözetlediğinin bilincinde olmamız gerektiği için yaptığımız her davranışta bir korkunun olması gerektiğini, Allah korkusunu, bir hata yapma korkusunu yaşamamız gerektiğini bize öğretiyor hadis-i şerif. Aynı zamanda oldu ki hani kendimizi tutamadık, o anda nefsimize hakim olamadık ve bir hata yaptık. Eğer diyor kötülük yaparsan peşinden hemen iyilik yap ki o kötülüğü silsin. Yani hemen kişi tevbe etmesi, tevbe ettikten sonra ne yapması gerekiyor? Bir iyilik yapması gerekiyor ki o diyor silinip gitsin. Demek ki iyilikleri artırdığımız zaman iyilikler kötülükleri ya ortadan kaldırıyor ya da tamamen silinmesine sebep, vesile oluyor. Hadiste son olarak güzel ahlakla davranmayı bize öğütlüyor Peygamber Efendimiz. İnsanlara karşı güzel ahlakla davran derken kişi kendisine yapılmasını istemediği bir şeyi asla bir başkasına da yapmaması gerekiyor. Ölçü bu olması lazım. İnsanlarla iyi ve güzel geçinmeye çalışmak, onlara karşı güler yüzlü olmak, insanlara iyilik yapmaya gayret etmek gene bir Müslümanın hedefleri arasında yer alması gerekiyor. Çünkü biz bunu Peygamber Efendimizin hayatında da görüyoruz. O bize her konuda olduğu gibi insan ilişkilerinde de en güzel örnek. İnsanlarla iyi geçinmek ahlaki bir olgunluk ve murakabe şuurunun beşeri ilişkilere yansımış halidir.
Bir insan eşine karşı, ailesine karşı, çocuklarına, akrabalarına, komşularına karşı e, ahlaki bir olgunluk derecesine gelmiş ise e, kalabalıklar ortasında da aynı şekilde davranır. E, yalnızken eşiyle, çocuğuyla, yalnızken de onlara saygıda kusur etmez, aynı olgunluğu gösterebilir. Kalbinde Allah korkusu taşıyorsa kişi, o zaman çevresindeki bütün mümin kardeşlerine karşı olgun, güler yüzlü ve e, güzel ahlaklı davranır. İbn Abbas'tan e, rivayet edilen e, bir başka hadisi şerifte Hazreti Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem şu şekilde buyurmuş. İbn Abbas diyor ki, bir gün Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin arkasında bulunuyordum. Bana şöyle söyledi: Delikanlı, sana birkaç cümle öğreteyim. Allah'ın emirlerini ve nehilerini gözet ki Allah da seni gözetsin. Evet, Allah'ı gözet ki onu yanında bulasın. Bir isteğin varsa Allah'tan iste. Yardım dileyeceksen Allah'tan dile ve bil ki bütün insanlar sana bir fayda sağlamak için çalışsalar ancak Allah'ın senin için yazdığı şeyi sağlayabilirler. Eğer bütün insanlar sana zarar vermeye kalkışsalar ancak Allah'ın yazmış olduğu zararı verebilirler. Kalemler kaldırılmış, yazgı tamamlanmıştır. Hazreti Peygamber Efendimiz zaman zaman çocukları e, devesinin terkisine alır, arkasına alıp bindirip gezdirirdi. E, İbn Abbas da on yaşındayken Hazreti Peygamber Efendimiz onu da alıyor, devesinin arkasına bindiriyor, gezdiriyor. Bu arada fırsatı değerlendirip e, ona tebliğ yapıyor, ona bir şeyler öğretmeye gayret ediyor. İbn Abbas'a yapmış olduğu ilk tebliğ Allah'ın emirlerini ve nehilerini gözetmesi yönünde. Eğer diyor sen Allah'ın emirlerini gözetir, onun nehilerinden sakınırsan, yani yasakladığı şeylerden vazgeçersen eğer, Allah da seni gözetir. Bir dileğin, bir isteğin, yardımın, yardıma ihtiyacın var ise Allahü Teala'dan dile. Bil ki bütün insanlar diyor sana bir fayda vermek istese Allah dilemedikçe hiç kimse sana fayda veremez ve Allah dilemedikçe hiç kimse sana zarar veremez. Hadisi şerifimizden anlaşılacağı üzere kaderde olmayan bir şeyin başa gelemeyeceğini bize ifade ediyor Hazreti Peygamber Efendimiz. Bir kişi bana fayda verecekse de onu Allahü Teala biliyor ve onu kaderime yazıyor. Bir kişi zarar verecekse de Allahü Teala onu biliyor ve kaderimize yazıyor. Enes radıyallahu anh'ten rivayet edildiğine göre o şöyle demiştir. Siz bir takım işler yapıyor ve onları kıldan ince görüyor, hiçe sayıyorsunuz. Halbuki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem zamanında biz onları insanı helak eden büyük günahlardan sayıyorduk.
Enes bin Malik'in kanaatine göre tabi'in nesli gözünde günah e, olmayan, sayılmayan bazı küçük şeyler sahabe döneminde helak vesilesi sayılıyordu. Bu da bize tabii ki e, bu anlatım bize sahabe döneminin ne kadar çok hassas geçtiğini bize gösteriyor. Bazı nesiller daha titiz ve dikkatliyken bazı nesiller de e, rahat ve kayıtsız olabiliyor. Biz bunu hani bugün de söylüyoruz bazen, işte biz diyoruz bizim çocukluğumuzda şöyle olurdu, gençliğimizde böyle olurdu, işte büyüklerimize karşı şu şekilde davranırdık gibi çeşitli açıklamalar yaparak bizler de nasıl ki kendimizden sonraki nesle bazı şeyleri aktarıyorsak, şu anda konuşuyorsak, Enes bin Malik de aynı şekilde sahabe dönemindeki insanların o hassas tutumlarını kendisinden sonrakilere aktarıyor ve o dönemin, tabi'in dönemindekilerin o sahabenin hassasiyetinden daha farklı bir yaşam biçimi olduğunu bize gösteriyor hadis-i şerif. Bir kişi de kendini kontrol etme melekesi gelişmiş ise e, o zaman hatalar konusunda da mutlaka çok daha titiz davranacak ve en ufak bir yanlışa bile düşmemek için gayret edecektir. Ki küçük günahlar, evet küçük günahlar, büyük günahlar diye ayırıyoruz ama e, küçücük bir günah bile aslında Allahü Teala'ya karşı duymuş olduğumuz saygının bir ölçüsü, bir delilidir. Ebu Hureyre radıyallahu anh'den rivayet edilen bir başka hadis-i şerifte ise Peygamber Efendimiz şu şekilde buyurmuştur. Allahü Teala gücenir. Allah'ın gücenmesi kulunun onun haram kıldığı şeyleri yapmasından dolayıdır. Evet, bir kul demek ki haram kıldığı şeyleri yaparsa, hata yaparsa, günah işlerse Allahü Teala o kuluna ne yapıyor? Güceniyor, darılıyor, kırılıyor. Peki bunu Allahü Teala'nın gücenmesi e, kim için? Gene bizim için, biz kullar için. Çünkü Allahü Teala koyduğu sınırları mümin kulunu korumak için koyuyor. E, Allahü Teala'nın koymuş olduğu o kurallar, o sınırların Allahü Teala'ya bir faydası olduğundan dolayı değil. Gene bizlerin hayatını düzene sokmak, bizleri korumak için Allahü Teala bu şekilde kurallar koyuyor. Tek bir kulunun bu dünyada zarar görmesini istemediği gibi ahirette de cehennem ile cezalandırılmasını istemiyor. Bu sebeple de sınırların çiğnenmesine Allahü Teala razı değil. Bir kul zaten Allahü Teala'nın sürekli kendini gördüğünü düşünürse, kendisini izlediğini düşünürse ve Rabbinin kendisine verdiği bunca nimete karşılık ona karşı hata etmekten sakınırsa, çekinirse mutlaka günaha düşmekten de kendi nefsini alıkoyacaktır. Hadis-i şerifin de dediği gibi Allah'ı gücendirmekten, onu üzmekten ne yapacak? Geri duracak, günah işlemekten, haram işlemekten çekinecektir Müslüman kişi. Bir sonraki videomuzda konumuza devam etmek üzere. Allah'a emanet olunuz.